Başlık: Geri çekilme tuzağı. Roma esintili trafik taktikleri. Hemen kısa bir tarih bilgisi vereyim. Roma lejyonlarının sinsi bir taktiği vardı. Geri çekiliyormuş gibi yaparlar. Düşmanı öne doğru çekerler, sonra düşman dağılmış ve dikkatsizken tekrar saldırırlardı. Bugün ben bu düşünce tarzını yola taşıyorum. Dikkatsiz olmak için değil, bu akıcı, yasal, stressiz zaferler kazanmakla ilgili. Bölüm 3: Geri çekilme tuzağı. İşte oyun planı. Birinci adım, bilinçli olarak yavaşla. Trafik sabırsızlandığında ben tam tersini yaparım. Ayağımı gazdan çekerim. Önümde hafif bir boşluk yaratırım. 3 ila 4 saniyelik bir mesafe. Bu boşluk güçtür. Stresimi azaltır, daha uzağı görmemi sağlar ve bana seçenekler sunar. İkinci adım, istekli olanın geçmesine izin ver. Birleşme noktalarında, şerit daralmalarında erken sinyal veririm ve en hızlı arabayı davet ederim. Mantıksız, değil mi? Ama o sürücü benim buz kırıcımdır. Türbülansı temizler ve ben de onların arkasında tamponumu korurum. Üçüncü adım, karşı saldırıyı zamanla. Ritmi izlerim. Işıklar, boşluklar, yaya akışı. Açılış yapan sürücü bir kırmızı ışıkta veya bir kümede sıkıştığında ben zaten sorunsuz bir şekilde ilerliyor. Hareket etmeye hazır oluyorum. Desen benim lehime döndüğü an yeni bir yeşil ışık, birleşme noktasında temiz bir fermuar. Agresifçe değil, sorunsuz bir şekilde hızlanır ve yarattığım boşluktan kayarım. İşte geri çekilme tuzağı bu. Çok ilerlemek için biraz geri çekilirim. Hızla ilgili değil, zamanlamayla ilgili. Hakimiyetle ilgili değil, savaş alanını okumakla ilgili. Gerçek dünya kanıtı mı? Sabah trafiği. Bunu işe gidip gelirken deneyin. Kalabalık bir sonraki kırmızı ışığa koşarken ben geride kalırım. Esnekliği sıkı ama sakin tutarım. Onlar sert fren yaparken ben hala yuvarlanıyorum. Onlar durur, ben kayarım. Onlar hızlanır, ben zaten konumlanmışımdır. Sonuç: daha az durma, daha az ani hızlanma, aynı veya daha iyi varış süresi, daha düşük tansiyonla. Hile yapmak gibi hissettiriyor ama bu sadece Roma stratejisi, sinyallerle. Profesyonel ipucu, bunu şerit gözcülüğüyle birleştirin. Sadece önünüzdeki tamponu değil, iki ışık ileriyi izleyin. Uzaktaki ışık yeşile dönüyorsa ve şeridiniz sola dönen araçlarla doluysa tamponunuzu yaratın, erken sinyal verin ve hareket etmek üzere olan şeride geçin. Yol kesmediniz, sadece ritmi zamanladınız. Sonuç: Uygula ve kazan. İşte meydan okuma. Bunu haftada 3 kez yapın. Geri çekilme tuzağını bir birleşme noktasında, yoğun bir kavşakta veya bilinen bir darboğazda. İki şeyi takip edin. Yolculuk başına ortalama duruş sayısı ve stres seviyeniz 1'den 10'a kadar. Bir hafta sonra ikisi de düşer.